Evet hocam, maçla ilgili değerlendirmenizi alabiliriz.
Herkese iyi akşamlar. Tabii çok üzgünüz. 3'te 0. Bizim için hiç alışık olmadığımız, beklemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Sabretmemiz gereken bir süreç gibi görünüyor. Bu da bizim sınavımız. Maçın genel itibariyle oyuncularımın göstermiş olduğu 90. dakikaya kadar olan süreçten gerçekten memnunum. Bazı kırılma anları var. Bazen hayat böyle olur. Üst üste gelir. Bazen de kaderde yoksa olmaz. Öyle bir maç oldu. Üzgünüm. Oyuncularımın emeği için üzgünüm. Çalıştığımızın karşılığını alamıyoruz bir 3 haftadır. Bundan dolayı üzgünüm. En iyi yaptığımıza inandığımız işi yapmaya devam edeceğiz. Sahanın içine konsantre olmaya çalışacağız. Söyleyebileceklerim bunlar.
Sorusu olan var mı? Yasin Bey.
Hocam, bu milli ara tamamlanması için bir fırsat olarak görebilir miyiz toparlanma ve
Yeterlice bence süremiz oluyor. Hafta bir maç oynuyoruz zaten. Biz zaten 2 hafta Fenerbahçe maçında oynamadık. Yani biz aslında çok iyi dersimize çalıştık. Ben bugün kaybedecek bir şey de görmedim aslında oyunda ama oluyor. Bazen çok da kolay gol yiyoruz. Böyle bir durumumuz da var ne yazık ki. Bazen bunları yaşamak gerekiyor hayatta. Bu da bizim sınavımız. Teknik adamlık böyle bir meslek. Ama üstesinden gelebileceğimi, takımı bunun üstesinden gelebileceğine inandıracağımı düşünüyorum. En azından şu an için böyle inanıyorum. Fikrim değişirse zaten o zaman başka şeyler konuşuruz. Ama şu an adına söyleyebileceklerim, ben haftada bir maçın rahatlıkla zaten hep bir fırsat olduğunu düşünüyorum bizim takımımız için. Geçen sene 56 tane maç oynadı bu takım. Çok eksiğimiz var, doğru. Geçen seneki kadromuzdan çok farklı bir kadro var elimizde ama ben bu oyuncu grubunun da bugün maçı kazanacak güçte olduğunu düşünüyordum. Şu an hala kaybetmemize rağmen öyle düşünüyorum. Bunun bir yerde döneceğini düşünüyorum artık. Öyle söyleyebilirim size.
Başka soru var mı İbrahim Bey?
Hocam, peki bu süreçte transfer düşünüyor musunuz? Belki eksik gördüğünüz.
Genel yerlerle konuştuk, yöneticilerimizle konuştuk. Onlar da bütçemiz, ekonomimizce elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Bu konuyla alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar ama ben yani mevcut oyuncu grubumuza bugün baktığınızda belli mevkilerde zaten eksiklerimiz var. Yani bugün biz yani stoper mevkisinde düşündüğünüzde çok eksiğimiz olduğunu zaten çok öncellemiştik. 6 numara konusunda da aynı şekilde düşüncelerimiz vardı. Şu an için yapamadık. Bakalım önümüzde bir 10 gün var. Yapacağız mı, yapamayacağız mı? Hep beraber göreceğiz.
Başka soru var mı? İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.